Herkese merhaba, herkese merhaba. Sizi buğdayla tanıştırayım, sizi yuvasıyla tanıştırayım. Bu yuva bir hoparlör. E, neydi hocam?
Hoparlör kabiniydi.
Sen ne yaptın bunu?
İşe yaramıyordu. Böyle daha çok işe yarıyor.
Harika, muhteşem. İçine ne koydun?
İçinde e, bir minder var, bir battaniye gibi bir bez var.
Hem minder var. Harika. Az önce burada yatıyordu yavru. Sevdim. Çıktı sağ olsun, bana kendi sevdirdi. Sen bir kasapsın, bu hayvanı da besliyorsun.
Aynen öyle.
Bu, bunun arkadaşları var mı beslediğin?
Var, iki üç tane daha arkadaşları var. Onlar acıktıkça geliyorlar.
Harika. Sonra başlıyorlar dönüp dolaşmaya.
Aynen öyle.
E, senin de reklamını yapalım. Sen neredesin? Maset'sin.
Maltepe Zümrüt Evler.
Maltepe Zümrütevler'desin. Maset kasapsın. Harika. Bu caddenin ismi nedir hocam?
Tülin Caddesi.
Tülin Caddesi. Tülin Caddesi'nin üstüne doğrusun. Sonu burası. Hemen yukarısı. Karşıda da BİM. Hızlı bir reklam oldu. Çünkü bu beyefendi bana dört beş kilo kırmızı et verecek. <laughs> Hepinize sevgiler, saygılar. Buğdaydan ve arkadaşlarından hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoparlör kabinlerini lütfen yuva yapın. Kapınızın önüne koyun. Buğday. Pıs, pıs, pıs. Bakmakla olsaydı kedi kasap olurdu.